Herkese merhaba. Bugün sizlere banka ve Clubhouse haritalarında kırılmayan Valkyrie kamerası nasıl atılır onu göstereceğim. Clubhouse'da iki tane göstereceğim. Bankada ise bir tane göstereceğim. İlk başta Clubhouse'da başlayacağız ve ilk taktiğimiz cache kamerası olacak. Bunun için barı seçeceğim ve tabii ki Valkyrie alacağım. Evet, ilk kameramızı cache'e atacağız. Dediğim gibi Stockroom'a geliyorum. Stok odası Türkçesi. Artık nasıl çevirmişlerse Ubisoft bilmiyorum ama İngilizce oynadığım için ben Stockroom diyeceğim. Stockroom'a geliyorum ve bu gördüğünüz grafitinin şu noktasına geliyorum. Duvara yapışmayın. Biraz daha geriden göstereceğiz, atacağız kameramızı. Şimdi şu gösterdiğim yerleri böyle deliyorum. Bakın gördüğünüz gibi ilk atışımızda şurada bir tane kolon gibi bir şey var. Böyle drone deliği, kolon gibi bir şey. Kameramızı elimize alıyoruz ve şu gördüğünüz siyah noktanın başlangıcı, yani şu tarafa doğru kameramı fırlatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kamerama geçtiğim zaman şuradan da anlayacağınız üzere bir tane kolonun içindeyiz. Hemen oraya gidelim. Şu anda cache'teyiz. Kameramızı hiçbir şekilde göremiyoruz. Hatta şöyle gösterebilirim. Bakın sıkıyorum. Kamera yok olmuyor. Kameramıza geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkada açamadığım bir delik, ben ve cache room. Aynı şekilde bu tarafa rotasyon açarak Catwalk'taki rakibinizi de görebilirsiniz. Veya bu tarafa bir rotasyon açabilir misiniz bilmiyorum ama bence açmayın. Gerek yok çünkü. Veya buraya attığınız kamera ile şuradaki East Stairs'taki rakibinizi de görebilirsiniz. Gayet güzel ve hoş bir kamera bence. İkinci kameramızla bara atacağız. Yani bardan bedroom'a bakacağız. Stage ve bar kapısının arasına bakın şuraya geliyoruz ve buradaki şu ventin üstünden, yani havalandırma borularının yanına bir tane delik açıyoruz şöyle. Şurada tahta parçaları kaldıysa onları kırmaya özen gösterin. Aksi takdirde belki olmayabilir. Kameramızı aldık. İsterseniz eğilebilirsiniz, isterseniz eğilmeyin. Ben eğilmenizi önermem. Eğilirseniz zaten bakalım eğilerek deneyelim bir. Biraz daha şöyle yapıyorum. Bakalım nereye gitmiş. Gördüğünüz gibi o şeylerin dışına çıkmış kameramız. Bu arada tam olarak kıramadığınıza eminseniz buradan bedroom'a çıkarak da kırabilirsiniz. Bu arada cache'i atamadığınız kamerayı alabilirsiniz ama buradaki atamadığınız kamerayı alamıyorsunuz. O yüzden bunu çalışarak daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Elimizde bir tane kamera kaldığı için biraz zor olabilir. Sanırım bu sefer oldu mu? Evet, bu sefer oldu. Demek ki ne yapacakmışız? Burayı işaretliyoruz ve yukarı bakarak crosshair'ımızı tam bu noktaya getiriyoruz. Şimdi gelin yukarı çıkalım. Evet, yukarıya çıktık. Yine gördüğünüz gibi Hiçbir şekilde bu kamerayı kıramıyorum. Gördüğünüz gibi ben de buradayım. Buradan gym'e giren rakibinizi veya main stairs'a olan rakibinizi görebilirsiniz. Ayrıca buradaki açılan deliği de görebilirsiniz. Gayet güzel bir kamera açısı. Ek olarak bir şey daha göstereyim size. Buradaki pencereyi açın. Buradan vault atmadan hızlı bir şekilde dışarı nasıl çıkarsınız onu göstereceğim. Yatağın üstüne geliyorum. Koşarken C tuşuna basıp gördüğünüz gibi buradan dışarı çıkıyorum. Aynı zamanda buradan şurada vault var. Vault çıkıyor. Buradan spamlarsanız gördüğünüz gibi çatıya çıkabiliyorsunuz defans olarak. Ve çatıdaki rakibiniz varsa bu şekilde öldürebilirsiniz. Bence bu çatı olayı biraz gereksiz ama belki kullanılabilir. Şimdi geçelim bankaya. Bu arada bankaya geçmeden bir şey söyleyeyim. Bir önceki taktik videosunda Kali ile Junkyard'dan Dorms ve Bridge tarafını kesmeyi gösterdim. İzlemediyseniz şu anda sağ üst kartlarda bulunuyor. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir taktik o da. Bu arada arkada bir tadilat olayı var. Şu anda oturduğum sitede tadilatlar hiç bitmediği için her sabah bir tadilatla uyanıyorum. Gerçekten garip bir site ve anlamadım gitti abi. Skylight Stairwell bölümüne geldim ve bu gördüğünüz ağacın içine kamera atıp hem bu noktaya bakacağız hem de şu noktalara bakacağız işte. Şimdi geldim buraya ve Q'ya basıyorum. Sola doğru eğiliyorum. Şu noktaya alıyorum kameramı, atıyorum. Ve gördüğünüz gibi kameramız buraya sıkıştı. Bu kamerayı şu anda kıramıyorum. Şöyle gösterecek olursam. Bakın hem buradan Skylight'ı da görebilirsiniz bu arada. Biraz daha zorlarsanız aslında bu yapraklar hareket ediyor biraz. Şöyle yapalım. Şimdi kameramızı attık. Bakın gördüğünüz gibi ben bir sürü mermi sıktım. Bakın gördüğünüz gibi çok az da olsa burayı görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir göstereyim. Bakın C4 attım oraya. Gördüğünüz gibi hala tık yok. O kadar güzel bir kamera açısı. Buradan termite varsa bakıp ha burayı açıyorlar falan diyebilirsiniz. Veya buradan girmiş yavaş yavaş şöyle süzüyorsa buraları bakıyorsa daha doğrusu. Evet, outline'ları kapattım. Bakın gördüğünüz gibi ayağım çok az da olsa görünüyor. Hatta biraz daha yakınlaşalım. Yakınlaştıkça bakın kendimi görebilir bir hale geliyorum. Bu da aynı şekilde gayet hoş, güzel ve bir o kadar da kullanışlı bir taktik. Yine kırmayı denersek gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bu kamerayı kıramazsınız. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel olan iki tane, hatta daha doğrusu 3 tane taktik gösterdim. Valkyrie taktiği. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Kali taktiğini de izlemediyseniz sağ üst kartlardan izleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.